Merhaba öğretmen arkadaşlar. Bugün sizlere ölçme değerlendirmeden bahsedeceğiz biraz. Hepinizin bildiği şeylerden bahsedeceğiz. Ancak biraz üstünde duracağımız birkaç nokta var. Malumunuz koronavirüs salgını nedeniyle yaşadığımız zorlu bir süreç var. Bu süreçten öğrenciler ve öğretmenler olarak sağlıklı bir şekilde çıkmaya çalışıyoruz. Bu noktada şöyle bir plan izleyeceğiz. Önce sizlere biraz ölçme değerlendirmenin temel kavramlarından bahsedeceğim. Ölçme değerlendirme yaparken nelere dikkat ediyoruz, neler yapıyoruz bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra çevrim içi ölçme değerlendirme araçlarıyla konumuzu bitireceğiz. Ölçme nedirle başlayalım çok hızlı bir şekilde. Ölçme aslına bakarsanız günlük hayatımızda çok sıklıkla yaptığımız bir şey. Psikolojide ve eğitimde ölçme değerlendirmeden bahsederkense bizim aslında temel referans noktamız eğitimin tanımı. Biz eğitimi bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla istendik, kalıcı izli değişiklik meydana getirme süreci olarak tanımlıyoruz. Tabii eğitim bir yatırım işi bu noktadan baktığınızda. Eğitim bir yatırım işi ise bu yatırım sağlıklı gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu? Bunun bir noktada ölçülmesi ve değerlendirilmesi gerekiyor. Biz ölçme derken geçerli ve görgül yollarla test edilebilecek kurallar çerçevesinde nesneleri bazı özelliklere sahip oluş dereceleri bakımından sayı veya sembollerle ifade ediyoruz. Yani aslına bakarsanız ölçme bir niteliğin gözlenip gözlem sonuçlarının sayı ve sembollerle bir şekilde ifade edilmesine diyoruz. Tabii ölçmenin kendi içerisinde bazı türleri var. Doğrudan ölçme, dolaylı ölçme ve türetilmiş ölçme diye. Doğrudan ölçme hepimizin bildiği ölçme değerlendirme türüdür. Herhangi bir araç kullanmadan ölçmek istediğimiz niteliğin kendisine benzer bir nitelikle direkt olarak karşılaştırılması ve ölçme sonucunun kaydedilmesidir. Dolaylı ölçme ise buna göre biraz daha farklı bir yapıdadır. Araya bir araç girer. Ancak bu giren araç bizim ölçmek istediğimiz nitelikle birebir olarak ilişkili değildir. Bu noktada çok sık verilen iki örnek var. Birincisi eşit kollu terazi. Diyelim ki siz bir kilo domatesi eşit kollu terazinin bir yerine koydunuz. Diğer terazinin diğer kefesine de normal 1 kilo koydunuz ve ikisini birbirine karşılaştırdınız. Bu doğrudan ölçüm oluyor. Ancak ağırlığı bir baskülle ölçmeye çalıştığınızda ya da bir dinamometre ile ölçmeye çalıştığınızda araya bir yay ve o yayın kısalıp uzalması giriyor. Yayın kısalıp uzalmasıyla birlikte aslına bakarsanız durum değişiyor. Yani araya araç koymuş oluyoruz. Yaydaki uzunluk üzerinden ağırlığa karar verdiğimizde dolaylı ölçme yapmış oluyoruz. Peki eğitimde ve psikolojide sınıf içi ölçme değerlendirme yaparken bu ne anlama geliyor?
Biz eğitimde gerçekleştirmeye çalıştığımız davranış değişiklikleri aslında soyut süreçler olarak tanımlanır. Soyut süreçler olarak tanımlandıkları için de bizim bunları doğrudan gözlemleyip ölçme şansımız çok düşüktür. Örneğin çocuğa kesirler ünitesini anlattık. Kesirler ünitesini anlattıktan sonra yapacağımız ölçme ve değerlendirme dolaylı bir ölçme değerlendirmedir. Neden? Çünkü ölçme aracı kullanırız. Yazılı sınav yaparız, sözlü sınav yaparız ya da başka ölçme araçları kullanarak çocukta bu davranış değişikliği değil, gerçekleşmiş mi gerçekleşmemiş mi, kesirlerdeki herhangi bir kazanım çocukta yerleşmiş mi yerleşmemiş mi ona bakarız. Bir de türetilmiş ölçme dediğimiz bir şey var. Türetilmiş ölçme ise iki ayrı ölçme sonucunu kullanarak matematiksel işlem gerçekleştirip yeni bir ölçme sonucu elde etmek. Yani diyelim ki öz kütleyi bulacaksınız. Nedir öz kütlenin formülü? D eşittir M bölü V. Yani öz kütleyi bulmak için kütleyi hacime bölmemiz gerekiyor. Yine eğitimde ve psikolojide ne anlama geliyor bu? Diyelim ki vize sınavı oldu çocuk. Final sınavı oldu. Ya da birinci yazılı, ikinci yazılı, üçüncü yazılı, bir de kanaat notu ya da sözlü kullandık. Bunların tamamından karneye geçirdiğimiz ya da transkripte geçirdiğimiz not tam anlamıyla türetilmiş ölçme oluyor. Ölçme bu kadar. Çok basit, kısa, öz şekilde anlatıyoruz. Değerlendirme. Değerlendirme ise ölçme sonuçlarının bir ölçütle karşılaştırılıp, bu ölçüt mutlak olabilir, bağıl olabilir. Bir ölçütle karşılaştırılıp ölçme sonucunun değerlendirilmeye dönüşülmesi dediğimiz nokta şu anlama geliyor. Ölçmeyi yaptık. Ölçütümüz var. Ölçütümüzle ölçmeyi karşılaştırıyor. Ölçmeyi ölçütümüzle karşılaştırıyoruz ve bir yargıya varıyoruz. Bir karar veriyoruz. Değerlendirmede bir karar verme, bir yargıya varma işi var. Ölçmede diyelim ki çocuğu yazılı sınava soktuk. Çocuk 60 aldı. Diyoruz ki sen 60 aldın. Bu bir ölçme. Ama çocuğa geçtin, kaldın, başarılısın, başarısızsın diyorsak o noktada değerlendirme yapmış oluyoruz. Tabii biz değerlendirme türlerini de mutlak değerlendirme, bağlı değerlendirme olarak ikiye ayırıyoruz. Bu tamamen ölçütün referans noktası ile alakalı. Eğer ölçütümüz mutlak ölçütse, yani sınavdan önce karar vermişsek, ölçme işlemini yapmadan önce karar vermişsek, yapmış olduğumuz değerlendirme de mutlak değerlendirme oluyor. Basit bir şey. Sınavdan 60 alan geçer dedik. Sınavdan önce bunu söyledik. 60 alanları geçirdik. 60'ın altında alanları bıraktık. O zaman mutlak değerlendirme yapmış oluyoruz. Ancak değerlendirmede kullanacağımız ölçüt Grubun performansına bağlıysa ve sonradan oluşuyorsa o zaman bağıl değerlendirme yapmış oluyoruz. Tabii ölçme araçlarında bazı bulunması gereken nitelikler var. Biz yapmış olduğumuz bütün ölçme ve değerlendirme işlemlerini bu nitelikler çerçevesinde yaparız. Bu niteliklere haiz olmayan ölçme araçları sağlıklı ölçme değerlendirme yapamazlar. Ne dedik? Biz eğitimde, sınıf içerisinde yapmış olduğumuz ölçmelerde %99'a yakın oranda dolaylı ölçme yapıyoruz. Dolaylı ölçmede ise hata miktarımız, yani ölçmek istediğimiz şeyi sağlıklı bir şekilde ölçme ihtimalimiz zayıflamaya başlıyor. Eğer bu zayıflama yaşanıyorsa bizim bunu bir şekilde daha düzenli, daha sağlıklı hale getirmemiz gerekiyor. Onun için de üç temel ilkemiz var. Bunlardan bir tanesi güvenirlik, bir tanesi geçerlik, bir tanesi de kullanışlılık. Bu üç ilke üzerinden hareket ederek, bu üç ilkeyi sağlıklı bir şekilde kurgulayarak ve ölçme aracına yedirerek hareket edersek yapmış olduğumuz ölçme değerlendirmeler de o kadar sağlıklı oluyor ve çocuk hakkında karar verdiğimizde sağlıklı kararlar vermiş oluyoruz. Tabii bu niteliklere geçmeden önce ölçmede bir şeyden bahsetmemiz gerekiyor. Hata kavramı. Hepinizin bildiği gibi ölçme değerlendirmede 3 çeşit hata var. Bunlardan birincisi sabit hata, ikincisi sistematik hata, üçüncüsü tesadüfi hata. Sabit hatalar yaparken aslına bakarsanız sabit hataları anlatırken hep sıkça verilen bir örnek vardır. Öğretmenin hepinize benden 10 puan demesi ya da hepinizden 10 puan kestim demesi. Ne demek bu? Sabit hatada hatanın yönü, kaynağı, miktarı bütün öğrenciler için eşit derecede. Yani A öğrencisi de 10 puan alıyor, B öğrencisi de fazladan 10 puan alıyor, C öğrencisi de fazladan 10 puan alıyor. Bütün sınıf aynı derecede etkileniyor. Sistematik hatada ise bir sisteme bağlanıyor. Bu sistem ne olabilir? Örneğin sınıftaki gözlüklülere 5 puan fazla verdim. Akşam Galatasaray-Fenerbahçe maçı vardı. Ben Galatasaraylıyım, Fenerbahçe'ye yenildik. Geldim sınıfa, yazılı notlarını okuyorum ya da sözlü yapıyorum çocukları. Dedim ki burada kim Fenerbahçeli? İşte Ahmet, Ayşe, Hatice, bunlar Fenerbahçeli. Bunlardan 5'er puan kesiyorum. Bakın bir sisteme bağladığımda Fenerbahçeli olmak bir sistem ya da gözlüklü olmak bir sistem ya da işte renkli gözlü olmak bir sistem. Bir sisteme bağladığımda yapmış olduğum hata sistematik hata oluyor. Yine aynı şekilde yazılı notlarından ya da verilecek notlardan, sözlü ya da yazılı fark etmez, notlardan %5'ini kestim dediğinde ya da %5 daha fazla verdiğim dediğinde yine bir sisteme bağlamış oluyoruz. Sistematik hatada hatanın miktarı ve yönü kişiden kişiye sisteme bağlı olarak değişmekte. Biz ölçme değerlendirme işlemi yaparken ne sistematik hatayla ne de sabit hatayla ilgilenmeyiz. Çünkü ikisinde de hatanın yönünü, kaynağını ve miktarını tespit etme şansımız vardır. Bu noktada bu tespitlerimizden sonra bu hataları da engelleme şansımız vardır. Ancak tesadüfi hata dediğimiz yönünü, kaynağını ve miktarını bilmediğimiz bir hata türü var. Bu hata türünden kaynaklı oluşabilecek problemlere bizim maalesef müdahale etme şansımız düşük. Peki bu durumda ne yapıyoruz? Tesadüfi hatayı engelleyici faktörleri ortaya koyuyoruz. Ölçmenin de aslında odak noktası bir bakıma tesadüfi hataları engelleme üzerine kuruludur. Tabii bizim çok sıklıkla kullandığımız ölçme sonuçlarına gelişigüzel karışan, kaynağını, yönünü, miktarını çok fazla bilmediğimiz ancak sadece önleyici müdahaleler yapabildiğimiz hata kaynağı da tesadüfi hatadır. İşte tesadüfi hatanın miktarını azalttığımızda bizim x eşittir t artı e olarak formülize ettiğimiz bir formülümüz var. X bizim burada öğrencinin bizim tarafımızdan karnesine ya da işte yazılı sonucuna, sözlü sonucuna verilen puanı, portfolyosuna verilen puanı, T gerçekte çocuğun hak ettiği puanı, artıdan sonra gelen E ise hata puanı. Eğer E'nin miktarını ne kadar azaltırsak x eşittir T artı E formülünde E'nin miktarını ne kadar azaltırsak X ile T, yani çocuğun gözlenen puanıyla gerçek puanı birbirine o kadar derecede yaklaşmış oluyor ve biz doğru bir ölçme işlemi yapmış oluyoruz. Hatadan bahsettik arkadaşlar. Hatadan bahsettikten sonra şimdi güvenilirlik, geçerlilik ve kullanışlık ilkelerinden bahsedeceğiz. Ölçme değerlendirmenin en temel ilkeleri bunlardır. Biz bir ölçme aracı planlarken, bir ölçme aracı hazırlarken ölçme aracının güvenilirliğinin, geçerliliğinin ve kullanışlılığının doğru olmasına dikkat etmeye çalışırız. Öğretmen arkadaşlar aslında bunları bilirler. Tanımlarını bilmeseler de ölçme aracı hazırlarken, bir yazılı sınav hazırlarken, öğrencilere bir portfolyo ödevi verirken ya da bir sözlü sınav yaparken mutlaka ve mutlaka bunların geçerlilik, güvenilirlik ve kullanışlık açısından doğru olup olmadıklarına kendi içlerinde karar verirler ve kendi işlerinde bu durumu gerçekleştirirler. Ancak tabii işin bilimsel boyutu var. Bilimsel boyutuna biz şimdi size buradan bahsedeceğiz. Daha sonra siz zaten hali hazırda yapmış olduğunuz şeyin, "Aa evet bu buymuş, ben de bunu zaten yapıyordum" diye kendi zihninizde birleştireceksiniz. Güvenilirlik dediğimiz şey ölçme aracının tesadüfi hatalardan arınık olma derecesi. Bir anlamda baktığınızda biz bunu daha anlaşılır şekilde sokmak için şöyle anlatırız. Birbiri ardına yapılan denemeler sonucunda bir ölçme aracı hazırladınız. 6A'yı uyguladınız, 6B'yi uyguladınız, 6C'yi uyguladınız, 6D'yi uyguladınız. Aynı kazanımları bu sınıflarda işlemişsiniz. Bir Türkçe öğretmenisiniz, bir matematik öğretmenisiniz. Yapmış olduğunuz sınavın biz bu sınıflarda benzer sonuçlar göstermesini bekleriz. Yani 6A'nın ortalaması 81-82 ise 6B'nin, 6C'nin, 6D'nin de aşağı yukarı bu özelliklerde 78, 79, 84, 85 civarında olmasını bekleriz. Bu noktada deriz ki evet, bu ölçme aracı güvenilir bir ölçme aracı olmuştur. Tabii güvenilir olmak tek başına bir ölçme aracı için yeterli değil. Biz bir noktada da geçerli olup olmadığına da bakarız. Geçerli olup olmadığına ise şöyle bakarız. Biz geçerliliği amaca hizmet etmesi olarak tanımlarız. Siz bir ölçme aracı tanımlamışsınız, hazırlamışsınız ve amacına hizmet edip ediyor mu? Türkçe kazanımları için, Türkçe kazanımlarını ölçmek için bir ölçme aracı tasarlanmış. Amacına hizmet ediyor mu? Türkçe kazanımlarını ölçüyor mu, ölçmüyor mu? Ya da matematik kazanımlarını ölçüyor mu, ölçmüyor mu diye de bakmamız gerekiyor. Yani güvenirlik, tesadüfi hatadan arınıklık derecesi ve birbiri ardına yapılan uygulamaların birbirine benzer sonuçlar vermesi iken geçerlilik ise ölçme aracının amacına hizmet etmesi anlamına geliyor. Güvenilirliği etkileyen bazı faktörler var. Biraz ileri geri yaparak anlatalım. Çünkü birbiriyle geçerlilik ve güvenilirlik birbiriyle ciddi ilintili olan nitelikler. Örneğin ölçme aracından kaynaklanan faktörler var. Siz eğer ölçme aracını düzgün hazırlamamışsanız güvenilirlik düşüyor. Yine güvenilirliği belirlemede kullanılan yöntemlerle alakalı problemler var. Testi alan bireyden ya da grubun özelliklerinden kaynaklanan durumlar var. Bir de testin uygulama koşulları ve zaman. Biz <clears throat> diyelim ki 6A'da sınavı yaptık. Sabah saat 8'de sınıf soğukken bir sınav yaptık. 6B'de, 6C'de, 6D'de farklı zamanlarda yaparsak bu sınavı, sınıfın sıcaklık ortamı, ışığın gelişi vesaire farklı zamanlarda olursa ölçme aracının güvenilirliği düşer. Benzer koşullar altında ölçme aracını ölçüyoruz. Çocukları benzer koşullar altında sınava sokuyoruz. Yine ölçme aracını bütün bireyler için sağlıklı sonuç verecek şekilde önceden ayarlıyoruz. Mesela madde sayısı arttığında, azaldığında ölçme aracındaki güvenirlik değişir.
Madde sayısını artırdığımızda, çok artırdığımızda yine bu sefer ölçme aracının güvenirliği düşer. Geçerlilikte ise öğretmen arkadaşların çok sıklıkla bahsettiği bir durum vardır. Kapsam geçerliliği. Herkes bilir kapsam geçerliliğini. Kapsam geçerliliği demek ölçme aracıyla, sınavın kapsamıyla konu kapsamının birbiri üzerinden sağlıklı şekilde örtüşmesi olarak bilinir. Ancak burada çok basit bir şekilde hemen bir belirtge tablosuna giriş çıkış yapmak istiyorum. Belirtge tablosu dediğimiz şey arkadaşlar, sınavda hangi konudan, hangi kazanımdan ne kadar soru sorulacağı olarak bilinir. Belirtge tablosunda aynı anda yapmamız gereken bir şey vardır. Bloom'un taksonomisinde bilgi, kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme. Bu eski Bloom. Yeni Bloom'da ise yine aynı şekilde sadece sentezin çıkarılıp yerine yaratma basamağının, yaratıcılık basamağının eklenmesi durumu var. Bunlar da aynı şekilde kapsamının sağlanması gerekiyor. Yani önemli bir kazanımdan bilgi düzeyinde de soru soracağız. Eğer gerekliyse, sorulabiliyorsa analiz düzeyinde de soru soracağız. Ölçme aracımızın içerisinde Bloom taksonomisindeki çeşitliliği de sağlamamız gerekiyor ki güvenilir bir ölçme değerlendirme yapmış olalım. Kapsam geçerliliği yine biraz önce bahsettiğimiz gibi belirtge tablosuyla sağladığımız bir durum ve bunun yanında işte ölçüt geçerliliği, eş zaman geçerliliği, yapı geçerliliği gibi çok şu anda çok da fazla içerisine dalmaya gerek olmayan geçerlilik şartları, geçerlilik türleri de var. Güvenilirlikle geçerlilik ilişkisi hep söylenir. Bir ölçme aracı güvenilir olabilir ama bu onun geçerli olduğunu göstermez. Ancak geçerli ise mutlaka bir dereceye kadar güvenilirdir deriz. Bunun sebebini ben şöyle çok basit bir örnekle anlatırım. Bir öğretmen arkadaşınız geldi size, para istedi. Dedi ki ya İsmail Hocam işte çay parası topluyorlar öğretmen odasında. Ben de bu nakit almayı unutmuşum yanıma. Bir 10 lira verir misiniz? Tabii verdiniz. Ondan sonra haftaya veririm dedi. Haftaya oldu. Vermedi parayı, getirmedi. Ama 2-3 gün sonra tekrardan geldi. Dedi ki ya hocam işte Ayşe Hanım evleniyormuş. Onun için işte öğretmen arkadaşlar kendi aralarında para topluyorlar. İşte ne yapalım ya, bana da 50 lira para düştü. Ben cüzdanı unutmuşum yine, kusura bakmayın. Siz bana bir 50 lira verin de ben size 60 lira olarak geri vereyim. Gene verdi. Bir hafta sonra oldu. Getirmedi. Tekrardan geldi. 3 gün sonra, 5 gün sonra, bir hafta dolduktan sonra dedi ki ya hocam işte şundan dolayı şöyle bir para lazım dedi. Siz de dediniz ki tamam hocam, işte verdiniz. Şimdi arkadaşınızın yapmış olduğu şey kendi içerisinde tutarlı mı? Tutarlı. Parayı veriyor mu? Veriyor.
Geri ödüyor mu? Ödemiyor. Kendince tutarlı ve güvenilir bir davranış sergiliyor aslına bakarsanız. Peki geçerli mi? Maalesef geçerli değil. Sınıf içerisine indirgersek şöyle örnek verebiliriz. Siz Türkçe öğretmenisiniz, eşiniz edebiyat öğretmeni. Akşam oturdunuz, bir sınav hazırladınız. Ondan sonra eşiniz dedi ki, ya dedi senin dedi format güzelmiş. Onu kapatma dedi. Onun üzerinde aynı formatı takip ederek ben de lise 2'lerin edebiyat sınavını hazırlayayım dedi. Oturdu sizden sonra o da lise 2'lerin edebiyat sınavını hazırladı. Kaydet tuşuna bastı. Farklı kaydetmedi, kaydet tuşuna bastı. Sizin normalde ortaokul 2. sınıfları uygulayacağınız, yani 6. sınıfları uygulayacağınız sınavın üzerine kaydetti. Tabi edebiyat sınavı ile Türkçe sınavı yazılar var üzerinde birbirine benzer. Siz de dikkat etmediniz, götürdünüz. Çıktısını aldınız, sınıflara uyguladınız. 6A'ya uyguladınız, 6B'ye uyguladınız, 6C'ye uyguladınız, 6D'ye uyguladınız. Şimdi bu sınıfların sonuçları birbirine benzer çıkar mı? Çıkar. Ortalamaları 30, 35, 30, 35 civarında, belki 20'lerde olur, daha da düşük olur ama çocuklar birbirine benzer sonuçlar gösterirler. 6A'dan aldığınız ortalamalar 6B'den, 6C'den, 6D'den birbirine benzer çıkar. Ama sınav amacına uygun mudur? Geçerli midir? Hayır değildir. Bizim ölçmeye çalıştığımız şey ne? Ölçme amacımız ne? 6. sınıf Türkçe kazanımlarını ölçmek. Ölçme aracı neyi ölçüyor? Lise 2. sınıf edebiyat kazanımlarını ölçüyor. Her ne kadar güvenilir olsa da sayısal işlemleri yaptığımızda, ilgili sayısal işlemleri yaptığımızda, hesaplamaları yaptığımızda geçerli diyemeyiz. Ancak bir sınav geçerliyse, yani siz 6. sınıfların Türkçe kazanımlarını ölçecek amacı bu olan sağlıklı bir, geçerli bir ölçme aracı hazırlarsanız mutlaka ve mutlaka bu bir dereceye kadar güvenilir olur. Şimdi gelelim kullanışlılık ilkesine. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde yapılan bütün geniş ölçekli LGS gibi, TYT gibi, AYT gibi bütün sınavlar kullanışlılık ilkesi üzerinden kurgulanır. Kullanışlılık dediğimiz şey ekonomik olması bir sınavın, uygulanabilir olması ve puanlanabilir olması. Ekonomik olması ne demek? Ölçeğin hazırlanması, uygulanması ve puanlanması maliyetlerinin düşük olması demek. Uygulanabilir olması ne demek? Kişi ve öğrenci açısından uygulamada sıkıntı yaşanmıyor olması demek. Peki puanlanabilir olması ne demek? Ölçme aracını puanlarken kolay elde etmesi, güvenilir ve doğru ve zamanında hesaplayabilip sunması demek. Peki örneğin LGS örneği üzerinden gidelim. Ekonomik mi? Evet, ekonomik. Zaten bir para istemiyorduk biz öğrencilerden. Ya da TYT'de, AYT'de ekonomik mi?
Ekonomik niye? Çünkü zaten sınavın maliyetleri öğrenciye yansıtılıyor. Devlet açısından ekonomik. Uygulanabilir mi? Devletin okulları var, binaları var, sıraları var. Halihazırda başka iş için kurguladığı mekanları var. Bu mekanlar hemen ÖSYM'nin emrine veriliyor mu? Veriliyor. Uygulanabilir. Aynı zamanda puanlanabilir mi? Puanlanabilir. Optik form üzerinden dolduruluyor ve 3-3,5 milyon kullanıcının, öğrencinin, adayın neyse sınav sonuçları bir yıl, bir ay içerisinde, 1,5 ay içerisinde hemen veriliyor ve bitiriliyor. Biraz da sınıf içinde kullandığımız ölçme araçlarından bahsedeceğiz. Çok fazla ölçme aracı kullanıyoruz biz sınıf içerisinde. Sonuç odaklı ölçme değerlendirme maalesef eğitim sistemimizi esir almış durumda. Sınavın ciddi anlamda etkisi var. Yani LGS'nin kendi altında 8. sınıfta yaptığımız bir sınavın 7, 6, 5, 4, 3, 2 hatta 1. sınıfa kadar etkisi var. Yine aynı şekilde TYT AYT'nin ise 12'den yapılan bir sınavın 11. 10. 9. sınıflar üzerinde ciddi bir etkisi var. Çünkü eğitim Türkiye'de bir sosyal sınıf atlama aracı. Sosyal sınıf atlama aracı olmasından mütevellit akademik eğitim almaya yönelik çok ciddi bir talep var velilerden. Arz talep dengesinin bu yönde bozulmuş olmasından dolayı da sınavlar sistemimizi maalesef ele geçirmiş durumda. Biz öğretmenlerimizi biçimlendirici ölçme değerlendirme yöntemlerini kullanmaya davet ediyoruz. Yani sonuç odaklı değil, geri bildirim odaklı. Çocuğu merkeze alan, yapmış olduğumuz sınavların çocuğun faydasına olacak şekilde kurgulanmasını istiyoruz. Sıklıkla kullandığım bir şey var. Zengin sözü. Ölçmek için öğrenmek mi? Öğrenmek için ölçmek mi? Şu anda bizim yapmış olduğumuz bütün geniş ölçekli sınavların odak noktası ölçmek için öğrenmek. Yani çocuk öğreniyor, ölçüyoruz, onları sıralıyoruz ve bir sonraki kademeye uğurluyoruz. Ama sınıf içi ölçme değerlendirmenin tamamının öğrenme amaçlı kurgulanması lazım. Yani sizin yapmış olduğunuz sözlü sınavdan, yazılı sınavdan, portfolyonuzdan ne tür bir ölçme yapıyorsanız yapın, anlık çocuğu kaldırdığınız bir soru sordunuz. Tamamının biçimlendirici, yani davranış değişikliğinin gerçekleşip gerçekleşmediğini anında öğrenip, geri bildirim verip, süreci yeniden tasarlayıp planlayıp öğrencideki davranış değişikliğinin sağlanmasına yönelik yapılması gerekiyor. Yani ölçmek için öğrenmek değil, öğrenmek için ölçmeye doğru bir kurguya dönüştürmemiz gerekiyor. Bunu yapmak için biz sınıf içerisinde yazılı sınavlar yaparız. Biz sözlü sınavlar yaparız. Çocuklara portfolyo hazırlamasını isteriz.
Bunların tamamının odak noktasında şu olması lazım. Bir yazılı sınav hazırlıyorsunuz. Aklınızdaki ilk soru: güvenilir mi? Yani herhangi bir hata var mı içerisinde? Geçerli mi? Amaca uygun bir şey mi yapıyorum ben burada? Yapmış olduğum sınav, bu sorular çocuğun ilgili dersteki kazanımlarını ölçmeye yönelik mi? Ve kullanışlı mı? 20 soru sordum. Bu çocuklar 20 soruya cevap verebilirler mi? Açık uçlu soru var mı içerisinde? Doğru yanlış var mı? Hep söylerler, üniversitede de hocalarınız söylemiştir. Bir sınav hazırlıyorsanız mutlaka içerisinde bir miktar eşleştirme, bir miktar doğru yanlış, bir miktar açık uçlu, bir miktar da çoktan seçmeli olsun. Bizim güvenilirlikten anladığımız şey hatasız olmak, geçerlilikten anladığımız şey amaca uygun olmak, kullanışlılıktan anladığımız şey ise verilen zamanda yönetmeliğin bize bildirdiği, o bir ders saatidir diyor ya yönetmelik sınav. Yönetmeliğin bize bildirdiği zaman içerisinde bu sağlıklı bir şekilde uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? Bundan bahsediyoruz.